Evet, bugün sizlerle birlikte Absolut serimizin ilk absolütü olan Menekşe Absolütü'nü konuşacağız. Hadi gelin başlayalım. Evet, ilk önce biraz size menekşeden bahsetmek istiyorum. Zaten menekşeyi biliyorsunuzdur bence çoğunuz. Menekşe, menekşegiller familyasından, e, viola cinsinden bir tür çiçek aslında arkadaşlar. Hepimiz biliyorsunuz ki evimizde, saksılarda bunu rahatlıkla büyütebiliyoruz. Zaten menekşeler de genellikle nemli ortamları seviyorlar. Yani dışarıda büyüyenler de oluyor ama tabii ki de genelde evde büyütülüyor, besleniyor bu çiçekler. dört yüz beş yüz adet cinsi var. Yani skalası bayağı geniş. Renklerini zaten siz biliyorsunuz. Bazen beyaz oluyor, bazen mor oluyor, bazen sarı oluyor. Renkleri de mevcut. Zaten çok da çeşitli renkleri arkadaşlar. Şimdi bu absolut nasıl çıkarılıyor ondan biraz bahsetmek istiyorum. Aslında bu seride bir kere daha bahsedeceğim absolutün nasıl çıktığını. Bir daha da bahsetmeyi düşünmüyorum. İlk videomuzda absolut ile yağın farkını anlatırken bunu açıklıyorum. Sıkıcı olmaması açısından bunu tekrar tekrar etmeyeceğim ama tekrar menekşenin nasıl çıkarıldığını size anlatayım bu videoya özel. Menekşe yani bu bitki hekzanla ekstre edilmesi halinde konkret yani katı bir madde elde edilir. Bu madde katı olduğu için yani konkret katı olduğu için e, piyasada pek kullanılmaz. O yüzden bu konkret alkolle yıkanarak ve kimyasal işlemlerden geçirilerek katı maddeler uzaklaştırılır ve elimizde sıvı, renkli bir sıvı kalır. Bu sıvıya da konkret diyoruz zaten. Şimdi de menekşenin, e, ay dur çok sallanıyorum ya, sallamayayım değil mi? Bu absolütün biraz size faydalarından, nasıl kullanılması gerek... Ay hala <laughs> sallanıyorum. Nasıl kullanılması gerektiğinden biraz bahsetmek istiyorum. Önce hastalıkları geçelim. Ondan sonra diğerlerini söyleyelim. Bakım daha önemli ya bizim için. <laughs> Hastalıkları geçelim deyip Allah'ım Allah'ım herkesi sağlıklı, <laughs> sıhhatli tutsun bu hayatta. Öncelikle arkadaşlar bağışıklık sistemini güçlendirici etkisi sayesinde Menekşe Absolütü birçok hastalıklarda kullanılır. Özellikle böyle sinir hastalıkları diyeyim, panik atak, o gibi şeylerde gerçekten çok sakinleştirici bir etkisi var. Onun haricinde soğuk algınlığı, nezle, benim gibi olduysanız eğer, burnunuzda bir ton <laughs> varsa bu yağ iyi geliyor arkadaşlar. Bağışıklık güçlendirici etkisi sayesinde. Onun haricinde cinsel işlev bozukluklarında doğal bir afrodizyak etkisi var. Ay hep bunu söylerken geriliyorum. <laughs> Çünkü karşıdan bana gülüyor her afrodizyak dediğimde. Evet. Şimdi ciltte. <laughs> Şimdi önemli kısma geldik. Biz bunu nerelerde kullanacağız? Biliyorsunuz ki bu bir güzellik programı olduğu için ciltteki faydalarından biraz bahsetmek istiyorum. <laughs> Arkadan bana gülüyor. <laughs> Menekşe Absolütü arkadaşlar A ve C vitaminleri barındırıyor. O yüzden de e, cildi gerçekten iyi şekilde besliyor, parlatıyor ve e, pürüzsüz hale getirilmesini sağlıyor cildin. Ciltte nasıl kullanırız buna diye soracak olursanız da eğer, kullandığınız kremin içine bir iki damla damlatabilirsiniz. Onun haricinde suyla karıştırıp cildinize sprey yapabilirsiniz. Onun haricinde bunu ağızdan tüketenler oluyormuş. Bu çok fazla bitkiden biliyorsunuz ki bu kongretler, bu absolütler, bu yağlar, uçucu yağlar çok fazla bitkiden elde edildiği için ben kesinlikle ağızdan alınmasına karşıyım. Yani böyle sabit yağları tabii ki de alabilirsiniz ağız yoluyla ama kesinlikle ben absolütün de ağızdan alımına karşıyım. <laughs> Direkt cilde sürülmesine de yani bir nebze. Bir yerinize bir şey olabilir arkadaşlar. Gördüm mesela hastaysanız, uykunuz varsa ya da afrodizyak etkili olmasını istiyorsa işte burun kenarlarınıza sürün bunu, yayın falan gibi videolar izledim. Biliyorsunuz ki konularla alakalı videolar izliyorum buradan da YouTube'dan. Ama böyle bir şey yanlış bence. Buruna sürülmesi de bence iyi bir şey değil. Yakabilir. Neyse biz o konuyu geçelim. Ciltte başka faydaları neler var onları da anlatayım size. Antibakteriyel ve antiseptik özellikleri sayesinde arkadaşlar sivilce oluşumunu engeller. Sivilce oluştuysa da e, sivilceyle işte oradaki bakterilerle savaşmaya çok yardımcı olur. Yine sivilcede de etkisi çok büyük. Onun haricinde, onun haricinde deyip durmayayım, tamam. Saça gelelim. Saçta ne gibi etkileri var, kıllarda ne gibi etkileri var ona gelelim. Kıllar demişken de kıllar deyince aklınıza kıl gelmesin. <laughs> Saç, kirpik, kaştan bahsediyorum şu an. Kirpiklerde arkadaşlar seyrek, zayıf kirpikleriniz varsa kaşlarınız da aynı şekilde. Kaş ve kirpiklerde seyrekliği azalttığı, gürleştirdiği görülmüş araştırmalara göre ve daha kalın hale getirdiği görülmüş. Onun haricinde yine saçta da aynı etkileri yapıyor biliyorsunuz ki. Saçımızda kepek problemi varsa buna da iyi geliyor. Zaten kepek problemi neyden oluyor arkadaşlar? Saç derisinin kuruluğundan oluyor biliyorsunuz ki. Zaten düzenli yağ bakımı yaptığınızda böyle çok alkollü, çok fazla paraben içeren şampuanlar kullanmadığınız sürece zaten kepek de kafanızda oluşmaz. Bunu da çok soranlar oluyor. Onu da arada geçirmek istedim. Saçımızda nasıl kullanırız'a gelecek olursak da eğer arkadaşlar, kullandığımız şampuanın içine bir iki damla, e, tabii ki de şeyine göre de değişir, milimine, litresine göre de değişir. Damlatarak kullanabiliriz. Yine saçımızda etkisini göreceğiz. Onun haricinde saçımıza tonik benzeri şeyler yapıyorsak, bitki suları yapıyorsak, mesela biberiye kullanıyor ya saçta saç çıkarma etkisi çok yüksek. Onun içine de damlatabilirsiniz. Yani kullandığınız ürünlerin içine damlatabilirsiniz arkadaşlar. Kullandığınız bir yağ karışımı varsa, bu aralar yağ karışımları meşhur oldu. Yağ karışımlarının içine de damlatabilirsiniz. Yine saçınıza etkisini göreceksiniz. Bugünkü Absolute'imizin bilgileri bu kadardı arkadaşlar. Umarım size anlattıklarım geçmiştir. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene basmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Çok öpüyorum size. Bir sonraki Absolute serisinde görüşmek Bir sonraki Absolute bölümünde <laughs> görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Öptüm. Beni bir fotoğraf çeker misiniz ya? Bugün ilik gibi.